Doğu'nun ayısı, vurdum oturtan, yağmalayan, parçalayan, bağırdığında dağları yıkan. Pardon pardon pardon. Artık o günler mazide kalmıştı.
Güzel günler mazide kalmış.
Dostlar, bölümü izleyince zaten neden bahsettiğimi anlarsınız ama bu bölümde Doğu'nun yavru ayısıyla hayatta kalmaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Evet dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi oldukça karma karışık bir durumda Moskova ile bırakmışız. En son Kazan'a dalmıştık diye hatırlıyorum hatta. Ve sıradaki hedefimiz galiba Nogay'dı. Şöyle garip bir şey var. Nogay'ın elayı Özbek ve Çağatay. Zaten Özbek ve Çağatay'la az önce savaştık. Ya bayağı kanserlediler beni. Ama sıkıntı yok. Şöyle galiba alırım diye düşünüyorum bunları tekrar bir savaş daha yapsam. Ama ondan önce vasallarımı ilk önce annexlemek istiyorum. Şu küçük olanları ilk önce annexlemek istiyorum. Ondan önce tabii ki de arkadaşlar vasal annexlemeden önce Boyarslardan vasal annexlediğimizde diplomatik reputation'ımızın düşmesini engelleyen privilege'i alıyoruz. Tamamdır. Bu sayede artık bunları annexlediğimizde diplomatik reputation'ımız düşmeyecek. Şöyle hatta zamanımızı akıtmaya başlayalım. Ordularımı ben Nogay sınırına götüreceğim. Teknoloji de alabiliyorum bu arada ama şu anlık daha erken, biraz daha bekleyelim. Daha sonra alırız. Bu arada şu başkentim artık çöksün ve coal diyet yapacağım. Çünkü biraz Crownland'imi arttırıp en azından biraz toprak satmak istiyorum. Evet, çok güzel. Hatta der demez çöktü. Çok iyi. Ancak diyet alamıyorum çünkü zaten halihazırda bir tane diyetim var. Bunun için Litvanya'ya saldırmam gerekiyor. Ancak şu an Litvanya'ya saldıramam. Çok güçsüzüm. Ben niye o zaman bu görevi aldım acaba? Bilmiyorum. Bir tane etkinlik geldi. Administrator Advisor'ım gidecek. Onun yerine artı iki yüzde elli ucuz gelecek. Tamam abi, olur <laughs> yani, bana uyar. Şimdi bir süre barışımız var. Bu barış sırasında ben vasallarımı annexleyeceğim. Aynı zamanda biraz ilişki geliştirmem gerekiyor abi bunlarla. Keşke savaştan önce geliştirseymişim. Aynı şekilde şurada bir tane altın madenimiz var. Buraya direkt core'lamak istiyorum. Aynı zamanda buradaki toprakları aldığımız için görevi de başarmışız. Onu almayı unuttuk. Şimdi bunu alırsak National Unrest'imiz üç azalıyor. Bu önceki görevde hatta. Legitimacy'miz seksen üzerinde olduğu için bir tane görev tamamladık burada. National Unrest'imiz azalıyor. Çok güzel. Bu işime yarar çünkü çok fazla isyan çıkıyor şu an ülkemde. Daha sonra zaten kralım öldüğü zaman şuradaki görevi alacağımı söylemiştim. Hala kralım ölmedi. Ve aynı şekilde burada elli Power Projection çok güzel be. Zincirlerimizi artık kırdığımız için bu görevi tamamlamıştık. Çok iyi. doksan dokuz Power Projection'ımız oldu. Bu acayip işimize yaradı. Ve Kazan'dan da bazı toprakları aldığımız için burada bir tane daha görev tamamladık. Bazı yerlere claim kazanmış olduk. Nogay tarafına doğru şöyle. Çok güzel. Zaten Nogay'a saldıracaktık. Bu bizim işimize gelir. Free Company'yi siliyorum bu arada çünkü manpower kalmadı artık. Ve ekonomi de benim bayağı kötü durumda. Şu paralı askerlerden dolayı. Ben hatta bunu da sileyim. Şu anlık şey yapmamıza gerek yok. Çünkü param yok. Hala eksi yiyorum. Dediğim gibi şu altın toprağını hemen core'lamak istiyorum. O yüzden başlatalım şunları hemen. Bu arada şurada Sweden'a ally alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü hiç ally'im yok ve Sweden'ın heir'ı da yok. Kralı da yaşlı yani kırk altı yaşında. Bilmiyorum, şu vasalları biraz annexleyelim. Daha sonra bakalım belki ally alırız. Şu anlık biraz bekleyeceğim. Hem manpower toparlayacağım hem de vasallarımı annexleyeceğim. Çok güzel, Tier ikiden bir şey alabiliyoruz arkadaşlar. Ben burada en sonuncusunu alacağım. Çünkü bu bize Boyars'ın influence'ını azaltıyor. Hem de gördüğünüz gibi şurada government'ta aldığımız şeylerin puanlarını daha az artmasına neden oluyor. Bizim için oldukça iyi çünkü bunlardan bize çok güzel şeyler gelecek. Gördüğünüz gibi manpower falan veriyorlar. Ve evet arkadaşlar, burada sonunda Boyars'lardan bir tane privilege'imizi kaldırabiliyoruz. Hatırladığınız üzere oyun başına bir tane privilege vardı. Reform progress'imiz eksi otuz üç daha az artıyordu bu privilege yüzünden. Bu yüzden bunu mümkün olduğunca hızlı kaldırmayı düşünüyorduk ve şu an kaldırabiliyoruz. Çünkü Boyars'ların loyalty'sini fazla tuttum. Tabii yan etkileri de oldu ama hiç sıkıntı değil. Çünkü bunun kalkması lazımdı abi. Bu arada bizim Kazan Savaşı galiba beni bayağı yormuş arkadaşlar. Çünkü on iki tane borcum var. Harbi harbi bildiğiniz on iki tane borcum var. Şaka gibi. Hocam on iki borç sanki biraz fazla gibi ya. Çok güzel, burada artık Rostov'u da annexleyebiliyorum. Burada Michael'ın ikonu unutuldu arkadaşlar. O yüzden bunu tekrar almamız gerekiyor. Bunu alalım hatta çünkü bu bize Manpower, Recovery Speed ve Disiplin veriyor. O yüzden bunları almam gerekiyor abi. Unutmamam gerekiyor. Bayağı bir isyanım çıkıyor şu an. Şu an ülkeyi bir toparlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı durumda bıraktık çünkü. Hep şu Çağatay yüzünden de abi, hatırladım. Abi salak herif çıkmıyordu savaşımdan ya. Abi anasına su katmaz ama gelir burada kazanı korur ya. Olacak iş değil. Neyse yavaş yavaş toparlarız. Öcümüzü de alırız bunlardan ya. Yavaş yavaş zaten vasallarımızı da anneksliyorum. Şu an sadece isyanlar sıkıntı. Topraklarımın artık korlanması gerekiyor. Yoksa bayağı bir isyanım çıkacak bu şekilde. Rival alabiliyoruz bu arada. İngiltere beni rival almış. Ne alaka? Bro yani. Ya da ben de seni alayım. Bir vasalımızı annekslemeye başarabildik arkadaşlar. Kalesi varmış, onu hatta kıralım burada. Lazım değil. Hatta bazı kaleleri kırabilirim diyeceğim. Bunu kır ya Ryazan'dakini. Gereksiz. Çok güzel. Diğer bir vasalımı da artık burada annexleyeyim. üç vasalımı da burada annexleyeceğim. Yavaş yavaş kurtuluyoruz ya bunlardan. Burada Theodore gitmesi iyi olurdu. Theodore'u diplo vasal alabiliyorduk çünkü. Yalnız burada Genoa bayağı büyümüş. Osmanlı'ya karşı Genoa'yı kullanabilirim, ne bileyim. Elay melay alıp bir şey alıp. Ama Osmanlı ile ilişki geliştirmeye devam edeceğim. Çünkü onu Elay almak <laughs> istiyorum. Polonya'da falan işime yarar. Daha sonra zaten kafasına vururuz. Rusya olduktan sonra gerçekten çok güçlü oluyoruz. Çok iyi. Topraklarımız korlandı sonunda. Çok güzel. Rostov da annexlendi. Tamam, şu an iyiyiz. Ama Noga'ya saldırabilecek gücüm var mı ondan emin değilim. Bir kişi bile beni ally almadığı için abi gelişemiyoruz bir türlü. Kafayı yiyeceğim ya. Ve benim borçlar artmaya devam ediyor abi. Orduyu falan kapatayım bari. Şu an bir süre dinleneceğiz arkadaşlar. Çünkü çok fazla borcum var. on iki tane borcum var. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Herhalde sırayla vasallarımı annekslerim yani borçlarımı bitiresiye kadar. Hatta Perm'i de annekslemeye başlayalım. Son vasalımızı da annekslemeye çalışacağız şimdi. Idea seçebiliyoruz. İlk idea olarak ben Quantity gideceğim burada. Çünkü manpower'ım gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Ve çok fazla yetişim falan yiyorum zaten bu topraklarda. O yüzden işime yarayabilir. Yalnız benim bir yerlerden para kazanmam gerekiyor. Çünkü şu an hani sıfır elli kazanıyorum ve on iki borcum var. İflas edebilirim yani. <laughs> Osmanlı elayım olsa belki bunu yapabilirdim de. Arkadaşlar altın toprağını direkt core'luyorum. Çünkü buradan biraz para kazanmam gerekiyor. Çok güzel, sonunda buradan manpower alabiliyorum. Bayağı işime yarayacak. Manpower gerçekten çok gerekli bana. Ya zaten manpower veren çok az şey var. Ancak Rusya'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani manpower'ımız ne kadar sıkıntı olsa da hem eventlerde hem de government'tan gelen şeylerle beraber manpower'ımız oldukça artıyor. Ve hatta yeni gelen güncellemeyle beraber bu gelen Eventlerin sıklığı da arttırıldı. Ben hatta gelirse bunu gösteririm size. Sonunda arkadaşlar diyet alabiliyorum burada. Ve Nogay'dan toprak almamı istiyor abi Kosakslar. Ya zaten Nogay'a saldıracağım. Ancak güç biriktiriyorum şu an. Gücüm, kudretim şu an yok maalesef ki. Ya biraz borçlarımı ödeyip saldıracağım tabii ki de zaten. Aynı şekilde aslında bunlardan teknoloji olarak da öne geçebiliyorum. Yani altı olabiliyorum. Yani bunlardan öndeyim. Şu an oldukça iyi de para kazanıyorum yani. Aslında kazanmıyorum da yani en azından borcumu ödeyecek kadar bir şeyler kazanıyorum. Aynı şekilde şuradan vasalımı da annexleyeyim artık. Ve arkadaşlar galiba şuradan Astrakan'ı çıkartacağım. Çünkü Great Horde üzerine claim gerekiyor bana. Şurada çıkartalım. Ringi bayağı iyiymiş ha bunun. Buradan Reconquest'ten dalarız. Ondan önce Nogay yapabilirsem ama çok güzel olacak. Özbek'le Çağatay geliyor. Bak kafalarını kıracağım şu ikisinin ya. Harbi diyorum. Bu arada arkadaşlar fokusumuzu ben buradan diplomasiye geri çeviriyorum. Ve benim Administrator Advisor'ım ölmüş abi. Ben bunu görmedim. Zor. Çok güzel arkadaşlar. Herm'i de burada annexlemeye başardık. Hemen topraklarını korulamak istiyorum derken zaten korunmuş. Abi dedim yani manpower geliyor diye bir etkinlikte al. Bana manpower giden bir etkinlik gelir anasını satayım. Şans bir kere de yüzüme gülmez zaten bu oyunda. Arkadaşlar bu arada benim teorim var. Bak E U dört bizi dinliyor bak. Harbi diyorum bak. Neyi konuşursak ona göre etkinlikler falan veriyor. Ben gerçekten çıldırıyorum böyle olunca ya. Aslında biraz da ürkütmüyor değil abi. Ve arkadaşlar estate'lerin bir borcunu daha ödedim. Buradan estate'lerden bir beş tane daha borç çekersem eğer, sonra o çektiğim borçla tekrar şu bankaların borcunu ödersem bir şekilde halledeceğiz gibi ya. Tamam iyiyiz iyi. İyiyiz. Bayağı bir azaldı borcumuz. sekiz borcumuz kaldı bak. Estate'lerinki zaten sıkıntı değil. O kadar faiz yemiyor onlar. Bu arada otonomilerimizi kısalım abi. Of be şu topraklara bak. Kıs hepsini, kıs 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 kıs. Ay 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 ay. Bu harita beni çok mutlu ediyor ya. Şunun sese bak bak. Tık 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 tık. Av mis mis mis. Orada şuradan Sibir'i çıkartabilirsem çok güzel olacak ya benim için. Bu sayede Özbek'i direkt alırız. Bir de şurada Kırgızistan falan vardı galiba. Kırgızistan mı Kazakistan mı? Böyle bir şey vardı. Onunla beraber de mükemmel şeyler yaparız burada. Yani aslında bizim doğuya doğru genişlememize sıkıntı yok arkadaşlar ya. Doğuya da genişleriz de işte birazcık zor şimdilik. Ya ileride zaten teknoloji farkını rahat atarız. Hatta şu an bile var. Bu arada Avusturya Macar'a Claim Throne yaptı. Zor tabi. Güçlü bir Avusturya izlersek aslında Avusturya'yı alabilirim ya burada. Güçlü bir Polonya var şu an. Keşke Osmanlı Polonya'ya saldırsa artık da. Bilmiyorum, benim de işime gelse şurada. Ama yapmaz tabii ki de abi. Yapmaz, yapar mı hiç? Bankalardan aldığım son üç borç var abi. O üç borcu da ödeyebilirsem hatta şurada toprak da satabilirim. Evet arkadaşlar burada otonomi de kısabiliyoruz. Abi gerçekten şunun government sisteminden gelen şeyler de çok güzel. Kıs buradan otonomileri biraz daha. Ve yirmi yedisi bizim oldu abi. Çok iyi, çok iyi. Bir anda hızlıca düşürdük arkadaşlar. Ya benim kral bir ölmedi ya. Bari alsaydım da şu ana kadar etki ederdi. Oğlum altmış yaşına geldin. Öl lan artık. Bu arada koalisyonum dağıldı sonunda. Hazır koalisyonum dağılmışken bir Novgorod'a dalsam mı? Dalayım bence hatta. Bundan biraz para alayım. Ne bileyim borcum falan biter en azından belki. Bu arada askeri teknolojiyi de geçelim artık. Önce geçtik ama hiç sıkıntı değil. Şuna Reconquest'ten savaşımızı ilan edelim. Bu arada claimlerimiz bitti arkadaşlar. Gerçekten o savaş beni çok yordu. O yüzden maalesef ki bazı toprakları alamadık. Bu arada bak askerini yine kaçırıyor. Ben kafayı yiyeceğim. Gel şuraya be. Bıktırdı ya beni bu şu Novgorod. Hop bir anda vasalımız da annexlendi burada. Ne diyorsun hocam sen? Ne diyorsun? Gemim doldu arkadaşlar bu arada beleşten. Vasalımızdan gemiler geldi. Bu arada bir tane bile advisor'ım kalmadı abi. Nice.
Abi Great Horde'da Osmanlı daldı. Buna göre Nogay da Great Horde'a daldı. Şimdi Nogay'a dalsam ama olmaz. Çünkü ya hepsi de birbirine el alır ha burada. Kazan, Nogay, Özbek ve Çağatay dörtlüsü var şu an karşımda arkadaşlar ya. Gerçekten bu oyun bazen beni şoka düşürüyor. Osmanlı adamı bir kere beni elay almaz ha. Aman sakın elay alırsın bro. Kralı ordunun başına koydum arkadaşlar. Herif yine ölmüyor. Bu arada etkinlikle bir tane iki yıldızlı general gelmiş. Nice. Ama Osmanlı buraya girmese çok güzel olacaktı be. Burayı bir tık kötü yaptık. Ya bir tane bile elayım yok abi. Kimse beni elay almıyor. Neyse en azından burada Novgorod'u sonunda çökertmeyi başarabildik. Biraz para da alayım şuradan. Sonunda aldım yani şuraları. Şimdi burada Novgorod aldığımız için bir tane görevimiz tamamlandı. Okey, bunu alalım. Ve burada o Livanian Order'a falan benim claim geldi. Bir saniye bak, ben bunları almak istiyordum zaten ama Polonya ile elay olur ha. Aa, Riga'ya saldırırsam sadece Livanian Order geliyor. Çok güzel. Tamam, bulduk bunu nasıl alacağımızı. Burada tüm vasallarımızı annexlediğimiz için de şöyle bir görevimiz tamamlandı. Bunu da alalım. Ya zaten Rusya görev ağacı daha iyi arkadaşlar. Rusya görev ağacını bekliyorum da gelmedi hala o. Ama Polonya gelmiyor eğer buna dalırsam arkadaşlar. Riga ve Teutonic Order geliyor. Tamam, ben bunu döverim. Gel buraya bro. Sana hemen bir dalalım. Çok güzel ya. Sonunda bir şeyler doğru gidiyor. Sonunda kralım öldü arkadaşlar. Sonunda. Herif sonunda geberdi ya. Şey, arkasından biraz kötü konuştuk ama. Al artık şu görevi ya. Ve evet arkadaşlar, dediğim etkinlik işte bu. Bu Moskova'ya gelen bir etkinlik arkadaşlar. Ve Paradox son güncelleme ile beraber bunun sıklığını oldukça arttırdı. Gördüğünüz gibi beş bin manpower gelip gelip duracak size bu sayede. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Yani işe yarar. Hatta manpower'ım bayağı bir arttı. Şöyle otuz dört K manpower'ım oldu. Nice abi. Şimdi bunu yenip hemen benim Polonya'ya saldırmam gerekiyor abi. Çünkü bir daha asla böyle bir fırsat bulamam. O yüzden mümkün olduğunca hızlı şekilde bu savaşı bitirmek istiyorum da arkadaşlar benim içimde bir isyan çıktı. otuz altı K. Bu ne oğlum? Abi isyancılar şu an beni daha çok zorluyor ya. Abi Riga sen tek topraklı bir devletsin bro. Sen ne yapıyorsun ya buralarda? Sen git ticaretini yap bro ya. Gözünü seveyim, ne yapıyorsun burada? Savaşın beni yormaması lazım abi. Yürüyün gidin. Çok güzel manpower geldi biraz daha. yirmi dört K isyancı ne abi? Benim yirmi dört K ordum yok anasını satayım. Orada şuna spy atmayı unutmuşum, hemen atayım onu da. Tamam, isyancı kala koysun o zaman arkadaşlar. Yani ne yapalım? Dövemiyoruz. Kömediğini elle öpeceksin. Bu herifleri kaybedeceğim herhalde ben. Ha, bu savaşın beni yormaması lazım diye. Neyse en azından bu savaştan sonra Baltıkları alabileceğim diye düşünüyorum ya. Abi Polonya Bohemia'da daldı. Hadi artık şu fırsatı kaçırmayayım en azından. Herifin çok az askeri var. Ne olursun artık benim savaşa girmem gerekiyor. Ama bak kötü etkinlikler gelip duruyor arkadaşlar bana. Ben gerçekten bak çıldıracağım artık. Kafayı yiyeceğim. Bu isyancı ne ara çıktı bende? Kosak isyancısı nasıl çıktı bende abi? Abi Litvanya ile Polonya'yı ayırmışlar. Tamam ben Litvanya'yı tek de yerim ya, önemli değil. Aa ben de diyorum Avusturya neden bu savaştan hiçbir şey almadı? Herif onun kalbini söküp atmış bro. Ve arkadaşlar burada bir tane daha görevi tamamlayabiliyorum. Reform Progress Growth'umuzu artı yirmi beş arttırıyor. Bu gerçekten çok iyi. Çünkü bizim bunları hemen bir an önce almamız gerekiyor abi. Bu devletler beni bu kadar yordu ya arkadaşlar. Ben gerçekten çok şaşkınım. Hani nasıl olabilir yani? Hani iki tane kıçı kırık devlet beni bu kadar yordu ya bu savaşta. Ben anlamdıramıyorum yani bunu. Yani şu an ben Litvanya'yı falan alabilirdim. Bitebilirdi belki böyle bir savaşlar falan ama yapamadık maalesef ki. Neyse en azından sıkıntılı bir Savaş sonrası bitirmiş olacağız inşallah. Zaten bunlardan çok isyancılar beni bitirdi abi. Ben oradayım. Yani o kadar çok isyancı çıktı ki benim içimde. Bir ara zaten bir kırk K falan bir isyancı çıktı. Orada zaten alt F dördü çekecektim neredeyse arkadaşlar. <laughs> Zor tuttum kendimi. Sonunda Riga çöktü abi. Allah aşkına ver şu toprağı, sonra bir yürü git savaşımdan. Kendi içinizde savaşın böyle lan. Gelin dışınızda ben de bekliyorum. Hadi bakalım. İnanılmaz olay abi. Yani bu devletler beni nasıl bu kadar zorlayabiliyor abi? Ben Moskova değil miyim kardeşim? Şunu yüzde yüz alabiliyor muyum bu arada? Harbiden alabiliyorum. Ver bakayım tüm toprağını. Yürü git sen de. Oh be. Sonunda ya, bitti ya. Mutluluktan ağlayacağım şimdi. Burada burada Avusturya'yı rival alıp Osmanlı'ya karşı bir ilişki geliştirme taktiği maktiği bir şey mi yapsak? Ya da Litvanya'yı rival al. Litvanya hatta savaştı ilan ederiz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar. Bu bölüm gerçekten beni bayağı yordu abi. Şu iki tane devlet beni bu kadar yordu ya. Kıçı kırık iki tane devlet. Ben artık Doğu'nun ayısı falan değilim. Ben değilmişim yani, onu anladım. Orada bir tane görevimiz tamamlamış. Onu da alalım burada. Sweden'a ve Litvanya'ya da burada claimlerimiz oldu. Tamam, dalarız bunları, sıkıntı değil. İsveç'in zaten öyle aham şaham bir eleği yok. Zaten doğudan fazla öyle güçlenemeyiz arkadaşlar. Bu arada ne olmuş bunlara? Dağılmışlar. Da koydum şimdi sizin. Tamam arkadaşlar. Oo, kazak da çıkmış. Kazağı ben vasal alacaktım ama. Neyse tamam. Doğudaki dörtlü dağılmış arkadaşlar. Çok güzel. Batı'da da zaten Litvanya tek başına kaldı. Sweden'da çok güçlüyüz. Artık önümüzde böyle parça parça devletler var. Aynı Moskova'nın tarihi gibi. Great Horde dağıldığından bu nasıl Moskova bunları yiyip güçlendiyse biz de aynı şekilde doğudaki Noga'yı falan yiyeceğiz arkadaşlar. Bunları kullanacağız yani. İlk önce tabii içimdeki isyanları tabii biraz bitirmeye çalışacağım. Sonra bir şeyler yapacağız inşallah. Neyse. Oldukça şanssız bir serüven geçiriyoruz şu an. Ancak bunlara rağmen inşallah güçleneceğiz arkadaşlar. Hatta şurada bu arada bir tane kale var. O sinirim bozdu. Şunu kırayım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.